Bediüzzaman Hazretleri 27. söz ve zeylinde içtihadı Cenab-ı Hakk'ın marziyatını kelamından anlamak olduğunu ifade ediyor. Buna göre Cenab-ı Hakk'ın kelamından marziyatını anlamaya çalışmanın keyfiyeti nedir? Bunun için Kur'an'ı öğrenmeye başlamadan ondaki incelikleri aramaya kadar bir derecelendirme söz konusu mudur?
Şimdi Bediüzzaman Hazretleri orada farklı bir mülahaza ile söylüyor İçtihat Risalesinde. Günümüzde her şeyin sahtesi var ya, en zararlı, en muzır şeylerin sahtelerini de çıkardılar. Yani bu bir toplumda sahteciliğe yelken açma demektir. Yani sigaranın sahtesi oluyor, balın sahtesi oluyor, arının da sahtesi oluyor. Bal işçileri sahte bal yapıyorlar. Onlara da biz kendi sahteciliğimizi aksettirdik yani. Onlar da kandırdık. Onlara şeker yutturuyoruz. Onlar da bal yaptık zannediyorlar. Şekerden petek örüyorlar onlar da. Toplumda, toplum ruhunda çok ciddi bir sahtecilik var. Mesela şeyhin sahtecisi oluyor, sahte şeyhi oluyor, müteşeyih. Mesela hocanın sahtesi oluyor ve müçtehidin sahtesi de oluyor. Sahte müçtehitler çıkıyor böyle. Hamdi Yazır'ın kitabın dibacesinde tercüme, tevil, tefsir faslı var. Behey şaşkın Türkçe Kur'an olur mu diye bir yerde sesini yükseltiyor, bunu da söylüyor. Orada Kur'an mealiyle diyor içtihat yapmaya kalkıyorlar. Eline iki tane tercüme türünden şeyler alınca bunlarla Allah'ın maksadını Kur'an'dan çıkarma, sünneti sayeden Cenab-ı Hakk'ın marziyatını istinbat etme gibi böyle meseleleri basitliklere irca ederek o yüksek payeyi Allah nezdinde çok önemli bir kıymet ifade eden o yüksek mansıbı, o seviyeyi ihraz edeceklerine, seviyelerine indirme gayreti içinde. Bu da sahteciliktir. Ulumu aliyeyi bilmek, ulumu aliyeyi de bilmek, hadisi, tefsiri, fıkhı bilmek aynı zamanda hepsinin usullerini bilmek, usulü dini bilmek ve gönlünü Allah'a vermek, ilhama açık olmak, tıkandığı yerlerde Cenab-ı Hakk'ın ilhamlarının bypass yapıyor gibi hemen onun önünü açacağı şekilde ona inanmak ve yer yer böyle açılmalara şahit olmak, Allah'ın ifadelerinden onun muradını istinbat etmek bu yolla oluyor. İçtihat bu yolla oluyor. Şimdi bu seviye yüksek bir seviye. Bütün ilimleri bilmek. Bu normal yani diyelim Kütüb-ü Sitte'yi bilmek içtihat için yetmez yani. Aynı zamanda o ahkam hadisleri başka yerlerde de vardır. Onun için fukaha-i kiram bazıları bazı hadislere vakıf olamamış. Dolayısıyla farklı bir mütalada bulunmuşlar. Öbürü gelmiş insafla demiş ki o böyle dedi ama bu hadis galiba ona ulaşmamış. Ulaşsaydı bunu söylemezdi. Onun için İmam Ebu Yusuf rahmetullahi aleyhi rahmeten vasiyeten Medine-i Münevvere'ye gidince Ebu Hanife'nin içtihadına göre fetva veriyor hep. Ama ölçek mevzuunda, oradaki damdik denen şey mevzuunda farklı mütalası var. Ama İmam Malik Hazretleri birine kalk diyor babanın evinden, sen bu mevzuda Resul-i Ekrem döneminde işte bu adla bu ünvanla ölçek olarak kabul edilen o şeyi getir diyor. Adam getiriyor o dönemde tebe-i tabiinden birisi. Diyor ki ben bunu babamdan aldım. Babam da babasından almış. Efendimizin döneminde kullanılan şey bu. İmam Ebu Yusuf onu görünce o kanaatinden vazgeçiyor. Ondan sonra ona göre fetva veriyor. Yani çok önemli, İmam Ebu Yusuf gibi bir imama bile ulaşmamış olabilir bazı şeyler. Dolayısıyla insan meseleleri kitap ve sünnet üzerinde hep evirmeli, çevirmeli, hep onlarla test etmeli. En sağlam içtihatlarını bile. Hatta sağlamlığında hiç şüphesi olmayacağı bir kısım ahkam ortaya koyduktan sonra, içtihadi ahkam ortaya koyduktan sonra kitap ve sünnette onun daha sahihine ulaşınca ondan dönmesini de bilmeli ki Hz. İmam Hümam Ebu Hanife Hazretlerinin çok sıkça yaptığı şeylerdendir. Ben dün size böyle söylemişim, yanılmışım onda, işin doğrusu şudur demesini bilen bir insandır. Hakperestlik bunu gerektirir. Gönlü Allah'a verme, Allah'a açık tutma bunu gerektirir. Yarınlarda kendisini mahcup edecek görülmemiş hesapların karşısına çıkmamasını sağlamak bunun böyle olmasını gerektirir. Bütün hesapları burada görmek bunun böyle olmasını gerektirir. Böyle yapıyorlar. Bu bir yürek işidir. Şimdi bu seviyeye çıkamamış da yeni Arapça heceliyor. Bir yerde Şerafettin Yaltkaya, muallakatı şimdiye kadar o cahiliye şiiri olduğu söylenen, Kabe'nin duvarına asıldığı söylenen şiirleri Osmanlı döneminde de bir sürü tercüme eden insan olmuş. Onların hiçbirini beğenmez, basit bir medrese mollasının o kendisinin yaptığı tercümede, ön sözünde belirler. Bununki o kocaman hocalarınkinden daha iyidir ve şu sözü ekler esasen. Kocaman hoca, hatta bazıları Şeyhülislam'dı ama bunlar Arapçayı heceliyorlardı daha. Yani kitaplara bakıyor böyle anladım diyor filan orada. Dilin Şatibi'nin ısrarla üzerinde durduğu Allah'ın muradını anlayabilmek için Allah'ın kullandığı o dil nedir yani? Arapçanın Allahçası o dönemde o millete mal olmuş o devrin insanlarına. Denen şeylerden o insanlar ne anlıyorlardı? Bir kere başta onu anlamak çok önemlidir yani. Onu anlamıyorsanız böyle harfi manayla değişik komik komik şeyler söylersiniz. İdyumlardır onlar, bir kısım tabirlerdir. Yakıştırır yakıştırır söylersiniz. Ondan da ahkam çıkmaz. Şimdi o ölçüde biliyorum ben ne kadar Arapça bildiklerini biliyorum o insanların. Fakat Ebu Hanife'yi sorguluyor, Şafii'yi sorguluyor, Malik'i sorguluyor ve ben de yaparım bunu diyor. Bunun altındaki marazı ruh haleti nedir biliyor musunuz esas? Bir psikoz var burada bunlar. Kompleks var bu insanlarda. O seviyeye yükselmek çok zor.
Dolayısıyla seviye o mansıbı aşağıya çekiyorlar bunlar. Burada da olabilir bu yani. Kocaman sultanın tahtı, bir kat çıkıyorsun, bir kat daha çıkıyorsun, bir kat daha çıkıyorsun. Çok zahmetli bir şey. Ter döküyorsun, handikaplardan geçiyorsun, cenderelerden geçiyorsun, çıkıp o tahta oturacaksın orada. Öyle değil de bunlar kuyunun dibinde bir tane işte sedir yapıyorlar, üzerine oturuyorlar, Şah İsmail'in tahtı diyor. Ben de yaparım bu meseleyi. Bunlar da işte sahte müçtehitler yani. İçkinin sahtesi olur, müçtehidin de sahtesi. Şeyhin sahtesi de olur, tabibin sahtesi de olur. Günümüzde bunlar var. Esas müçtehidin izama gelince orada diyor. Yani o çok yüksek bir paye. İstidradi ve kısaca arz ettiğim gibi işte şu şartlara haiz olacak ki o işi yapabilsin. Fakat orada üstadın çok önemli bir şeye dikkat çekmesi söz konusu. O diyor ki esas Cenab-ı Hakk'ın kelamından onun marziyatını elde etmeye bakıyor adam. Yani birinin işini kolaylaştırma meselesi söz konusu değil. Bir kesimin hoşuna gitme, onlara şirin görünme gayreti değil bu. Günümüzün şartlarına göre, konjöktüre göre gelip geçici ahval. İşte günümüzün şartları şunu şöyle gerektiriyor. Ona göre Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı ahkamı yerinde bulmama gibi bir şey. Hatta şu tarihselcilik meselesi var. Onun altında da bu kompleks var. Bir kısım diyelim menhiyat mevzuunda, bir kısım yapılması gerekli olan şeyler mevzuunda müeyyidi olarak Kur'an-ı Kerim ortaya koyduğu konular, onlar esas o meseleleri gerçekleştirmeye matuf. İster menhiyatı, ister memuratı gerçekleştirmeye matuf. Bugün siz o dinamikleri kullanmadan o meseleleri başka yollarla gerçekleştiriyorsanız, tarihsel de onlar tarihiyle beraber geçti gitti, gömüldü, bir daha dirilmeleri mümkün değil. Önemli olan Kur'an'ın hedef gösterdiği meseleler, bu hedefleri gerçekleştirmektir. Siz onları nasıl gerçekleştirirseniz gerçekleştirin. Yani bundan şu da anlaşılabilir. Mesela namaz Allah ubudiyete müteallik bir mesele ve tabudidir. Oruç tabudi bir meseledir. Bunlarla eğer böyle ruh tasfiyesi, nefis tezkiyesi, kalp tasfiyesi ve insanın ince bir insan olması, insanları seven bir insan olması, bir humanist insan olması, eğer bu hedeflenmişse siz bunu başka yollarla da elde edebilirsiniz. Yani onca ibadete kendinizi zorlamaya lüzum yok manası da çıkabilir bunlar. Bir kere böyle bu batıl, bu yanlış yola, sahte yola bu mülazalarla giriyorsanız ona da bir çare bulabilirsiniz yani. Bunlar bu yolla da tahsil edilebilir diyebilirsiniz yani o meseleyi. Oysa ki o mevzuda bizim anladığımız o maksatlar, o hikmetler, o faydalar binde biri bile değildir. Murad-ı ilahi nedir? Ve en önemli mesele Ahirete layık, cennete layık, ebediyete layık bir keyfiyet kazanma meselesidir. O keyfiyetin kazanılmasını Allah ona bağlamışsa, marziyatını öyle yapmaya bağlamışsa, hoşnutluğunu ona bağlamışsa, o onu bir çeşit sizin için sırlı, sihirli bir anahtar yapmışsa, ahirete giderken, göçerken dilinizin çözülmesi mevzuunu o anahtarla çözüyorsa, La ilahe illallah demeniz veya kalben bunu seslendirmeniz o anahtara bağlanmışsa, münkir nekire cevap vermek o anahtarla oluyorsa şayet, terazinin sağ keffesi o anahtarla ağırlık kazanıyorsa, sıratın geçilmezliği o anahtarla açılıyor, geçin ateşimi söndürüyorsunuz dedirtiyorsa şayet, o çok önemlidir. Ve onu biz anlayamayız yani. Allah onu ona bağlamıştır. Sizin fizik aleminde gördüğünüz tenasübilliyet prensibi orada beş para etmez. Hiçbir şey ifade etmez. Allah Celle Celaluhu bir çeşit fizikle metafiziği irtibatlandırır. Bu alemle öbür alemi irtibatlandırır. Burayı bir tohum haline getirir. Öbür alemde başka şeyler onunla meydana getirir, hasıl eder. Aklımız ermez bizim o işlere. Dolayısıyla bunlar çok ciddi bir taabüdü mülahaza içinde ele alınmalı. Allah emrettiği için, o hoşnut olsun diye, ruhu revani Muhammed'i memnun olsun diye bu Allah ahirete bir mükafat verecekmiş. Biz ona bağlamıyoruz bu meseleyi ama fakat ondan müstahni kalacağımızı da söyleyemiyoruz. Kalamayız çünkü çok önemli bir mesele. Kulluk budur esasen. İnsanların heva ve hevesine göre değil, insanların hissiyatına göre yaparsanız. O semavi değil, arzi olur. O ilahi değil, o nasuti olur. O sabit değil, mütebeddil olur. Baharda bir çeşit yaparsınız, yazda bir çeşit yaparsınız, kışta bir çeşit yaparsınız. Eğer dini mübin İslam getirdiği esaslarla sabitse şayet, bugüne kadar gelinmiş mesafeye göre söylenmiş son söz ise şayet, o son söz söylenmiştir artık, sizin yapacağınız şeyler onu doğru anlamaya kalmıştır. Şimdi o doğru anlama mevzuunda da dolayısıyla falanın hissiyatı, filanın hissiyatı, şartlar, konjöktür, devir, zaman başkalaştı, işte asır değişti, insanlar dünyaya talip oldu falan gibi mülahazalara meseleyi bağladığınız zaman da siz onu tahrif edersiniz. Sizin kitabınızdan evvelki kitapların o mülahazalarla tahrife uğradığı gibi, eskimiş, partal bir kitap haline getirildiği gibi birilerince partal bir kitap haline getirirsiniz. Herkes kendi çağına göre ondan bazı şeyler çıkarır atar ve yine kendi çağına göre onun içine bir kısım batıl yorumlar sokarsa şayet o kendi orijiniyle kalmaz ortada, değişir, tebeddül eder. Onu anlama cehdi olmalı. Fakat onu anlama cehdinin arkasında Allah'ın hoşnutluğu aranmalı. Acaba ben Kur'an'a nasıl bakmalıyım? Bunun üzerinde nasıl durmalıyım? Yüreği tir tir titreyerek, hani cehde değil cühd diyorlar burada. Yani takatını, gücünü son kertesine kadar ve son santimine kadar kullanarak, Ya Rabbi senin marziyatın nedir burada? Ben bugün kul a'udhu bi rabbil felak dedim. Şunu anladım.
10 sayfa kadar bu mevzuda senin muradın olabileceği şeylerin hepsini döktürdüm burada. Fakat senin muradına muvafık olmayacağı endişesine kapıldım ben. Hoşnut olmayacağın şeyler söylemiş olabilirim. Ben bunu bir kere daha mülahazadan geçiriyorum. Marzı ilahi arama. O zaman o insan Kur'ani olarak kalır. Bir kısım hataları olsa da semavi olarak kalır. Çünkü niyet olarak, irade olarak, azim olarak o mevzuda arziliğe talip değildir. Nasutiliğe talip değildir. Lahutiliğe taliptir. Allah Celle Celaluhu insanları kendi heva ve heveslerine göre şekillenmeleri değil, kendi murad-ı sübhanesine göre bir şekil almaları, bir keyfiyet almaları ve ancak bu sayede kainat nizamına uyabilecekleri mülahazalarıyla bir nizam göndermiş bize. Bu nizamla biz dünyamızı düzgünce yaşıyoruz. Bununla ahiretimizi kazanıyoruz. Bununla tekvini emirlerle müsaademe yaşamıyoruz. Çünkü o tekvini emirler onun ilim, kudret ve iradesinden gelmiş. Bu teşri emirler de onun ilim ve kelamından gelmiş. Bir tarafta insanların iradesine vabeste bir şeriat vazetmiş. Öbür tarafta da cebri olarak bir determinizma var orada. Şartlı bir determinizma var. Cebri olarak bir kısım kanunlar vazetmiş. Kendi kendine onlar veya işte umumi Cenab-ı Hakk'ın meşiyet sübhaniyesiyle, tecellileriyle halden hale, vaziyetten vaziyete, tavırdan tavıra inkılap ediyor. Onlarla müsaademe yaşamamamız için bizim bu şeriatı garraya göndermiş. Bu onu tefsir ediyor, onu yorumluyor. Bizimle o tekvin emirler arasında arabuluculuk yapıyor. Koordine sağlıyor, köprüler kuruyor. Kainat kitabını iyi okuyoruz. Marifet adına da bu teşri emirler sayesinde iyi okuyoruz. Ahiret hesabına değerleme mevzunda da iyi okuyoruz. Dünya muvazenesinde yerimizi koruma adına da yine bu mercekle tekvin emirleri okursak iyi okuyoruz. Yanlış yapmıyoruz. Dolayısıyla hem dünyamızı hem de ukbamızı mamur ediyoruz bu sayede. Ama Kur'ani olarak kalabilmek için Kur'an'ın yorumlanması, tefsiri, tevili, hatta bir manada belki açıklamalı, tercümesi filan diyeceksek, diyorsak, deme mecburiyetinde kalıyorsak, onu bile yine marzi ilahi kazanmaya matuf yapmalıyız. Yani şöyle böyle bir mirsad-ı tefekkür olsun diye Kur'an-ı Kerim'in münif mealini ortaya koyalım. Ya bu insan anlayışıyla bu kadarsa şayet bu ifade, bu beyan, kim bilir orijinal dilde nasıl bir derinliği haizdir falan dedirtmek için yani. İlle de bir şey ortaya koyacaksak, yoksa esası engin bir tevil, engin bir tefsirdir. Onlar ne kadar ifade eder? Kelami ilahi bununla hiç anlaşılmıyor mülahazalarına da girmeyelim. Hayır, anlaşılır ama o dönemde bile sahabi gibi yüksek, daha yüksek firaset sahibi insanlar takıldıkları hususlar oluyordu. Kendi takılmalarını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin irşat-amiz beyanlarıyla bypass yapıyorlardı.
Atlamalar ancak o sayede oluyordu. Tıkanıklıkları geçmek ancak o sayede oluyordu. Onların o tıkandıkları noktalarda hep Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir yorum, bir tefsir olarak ortaya koyduğu stentleri vardır. Ancak onlarla o deveran, o cevelan sağlanır. Yoksa onlar da bir tıkanma yaşıyorlardı, aritmi yaşıyorlardı, tam göremiyorlardı. Şimdi esas bunlara talip olması lazım insan. Marzi ilahiye talip olması lazım ki doğruyu bulsun. Marzi ilahiye talipse şayet bir insan doğru diye yaptığı bir şeyi söker bir daha yapar. Nakışı tutturamadım der. Benim elime verilen kanevçiye göre ben bu dantelayı örgüleyemedim der. Nakışlar arasında tenasübü tam yakalayamadım der yani. Tıpkı bir hat gibi, bir ebru gibi orada, bir nakış gibi yani. Bunlarda bile bir bedi mülahaza söz konusu ise şayet bu mevzuda çok ciddi şeyler söz konusudur. Onları yakalama, tutma, ortaya koyma, ortaya çıkarma çok önemlidir. Böyle insafla meseleye yaklaşan ve marzi ilahi araştıran, onun arkasında olan bir insan 50 defa yaptığı şeyi söker, yapar. Şimdi bu kelamı ilahi yani. Sizin işte hayatınızı doğruya yönlendirecek, sizi Allah'a ulaştıracak, cennet hayatınızı imar edebilecek bir şey bu. Bunun çok doğru anlaşılması lazım. Yoksa berzah hayatınız adına bazı şeyleri yıkmış olursunuz. Mizan hayatınız adına bazı şeyleri yıkmış olursunuz. Cennet hayatınız adına bazı şeyleri yıkmış olursunuz. Allah'la münasebetleriniz adına bazı şeyleri yıkmış olursunuz. Meseleyi Allah'a bağlı, onun hoşnutluğuna bağlı götürmelisiniz ki bir de bir rahatlık elde edesiniz yani. Rahatlık şudur. Endişe ile o meseleyi tanzim edersiniz. Endişe ile örgülersiniz. Fakat şundan dolayı da rahatsınızdır. Ne zaman bunlardan birisinin bir kelimecik yanlışlığını anlarsam hepsini söker yeniden yaparım ben bunu. Hepsini söker yeniden yaparım. Ebu'l Hasan'il Eş'ari Hazretleri gibi Mutezile içinde o beyanının gücünü tamamen onların düşünce ve telakkilerinin emrine vermiş. Her yerde kul fiilinin halikidir. Efendim hüsün aklidir, kubuh da aklidir. Yok efendim işte insan iradesi hakimdir gibi şeyler söyleyip duruyor. O ehli sünnetli onlar arasında 50 tane kadar önemli meselede farklı mütalaa var. O güne kadar cami kürsülerinde, cami minberlerinde merkez Basra hep orada kükreyip duruyor. Meselenin doğrusunu anlayınca halkı kalabalık bir yerde bir camiler camiinde, cami-i kebirde halkı topluyor orada, diyor ki düne kadar ben size şu konu, şu konu, şu konu, şu konu bu mevzuda her ne söyledimse onların hepsi yanlıştır diyor, doğrusu şudur diyor. Şimdi bu hakperestlik mülahazasıdır.
Çünkü o mutezili olarak yaşarken de Hazret Allah'ın rızasını araştırıyordu. Ebu Mansur Maturidi Allah'ın rızasını araştırıyordu. Ebu Hanife Allah'ın rızasını araştırıyordu. Bu meselenin bir yanı. Böyle olunca tamamen ona kilitlenince onu bulma kolaylaşır. Yanlış iş yaparsanız geriye dönme de kolay olur. Onur meselesi yapmazsınız. Sizin onurunuz Allah'ın izzeti. Hangisini öne çıkaracaksınız? İzzetin söz konusu olduğu, ilahi hakimiyetin söz konusu olduğu yerde sizin onurunuzdan, gururunuzdan bahsedilmez. Meselenin ikinci şıkkı da şudur. Siz bu ölçüde ona kilitlenirseniz o da sizi yolda bırakmaz. Sizi ilhamsız, esintisiz bırakmaz. Bizim gibi ümmi insanların bile aklına bazı şeyler getiriyor, bazı problemleri rahatça çözmeye muvaffak kılıyorsa, safiyane ayna gibi kalplerini ona tevcih etmiş insanların kalplerinin onun nazarından, onun teveccühünden mahrum olması söz konusu değildir. Marz-ı ilahiye talip olma, problemleri çözme mevzuunda marz-ı ilahi hedefli, Allah rızası hedefli yürüme mevzu, ona kilitlenerek gitme mevzu. Hususiyle günümüzdeki fikir işçileri adına bu çok önemlidir. Çünkü onun bir yanı da şudur. Allah rızasını siz birinci hedef yapmışsanız, onun dışında hiçbir beklentiniz olmayacak sizin. Dolayısıyla siz beklentisiz adanmış olacaksınız. Biraz evvelki o büyük insanlara vaat edilen şeyler nelerse şayet sizin için de aynıyla söz konusudur. Siz de tıkanmazsınız. Tıkanıklık olursa o çözer onu, o meseleyi. Sizi katiyen varissiz bırakmaz, mevhibesiz bırakmaz. Size yardımcı olur. Ve kimse onunla sizin aranıza giremez. Ne parayla girebilirler, ne makamla girebilirler, ne mansıpla girerler. Siz şimdi böyle bir adanmışlık ruhu içindeyseniz Allah Celle Celaluhu ma vedda'ake rabbuke ve ma kala, size darılmayacak, küsmeyecek, sizi yalnızlığın hasreti içinde bırakmayacaktır. Sizi her zaman teyit edecek ve destekleyecektir. Bir kısım nanay oynayan humakayı zaman diyorlar ki idareye talip, nüfus falan, sızma, mızma gibi hikayeler. Bunlar hakiki kulluk kalbini bilmiyorlar. Marziyattan hiç haberleri yok. Allah'ı hiç tanımamışlar. Peygamberi hiç bilmiyorlar. Ahirete bütün bütün kapalı, gözleri kör, kulakları sağır. Vicdan mutfağında evrilen, çevrilen şeyler de müzehrefat sadece. Başka türlü düşünemezler ki. Ama bu meseleye bu şekilde kilitlenmiş, Kur'an'a böyle bakıyor, her şeyi Allah'ın rızasına göre test ediyor, değerlendiriyor ve öyle bir kıymet hükmüne varıyorsa şayet, bu insanın bulunduğu yeri değiştirmesi mümkün değildir. Cihan hükümranlığına değiştirmez. Çünkü burada her zaman Allah'ın izni inayetiyle ruhi, revani Muhammed'inin şehbal açması söz konusudur.
Allah'ın namı celilinin minarelerden ilan ediliyor gibi Allahu Ekber, Allahu Ekber'le ilan edilmesi söz konusudur. Böyle çok önemli bir müezzinlik vazifesi dururken bu önemli vazifeyi bırakıp, yani Allah'ın sizin önünüze koyduğu maideyi semaviyeden kalkıp başka bir yerde falanın filanın falandan filandan dilendiği, getirdiği, sofracık üzerine koyduğu nimetlere talip olma gibi bayağılıktır bu. Pes bayağı bir şeydir yani. Allah'ın sofrasından ayrılıp oralara gitme bayağılıktır bu. O işler olmayacak mı? O işleri yapanların hepsi bayağı insanlar mı? Hayır, öyle demiyoruz. Kim yaparsa yapsın. Ben gönlümden talip olduğum şeye talip olmuşum. O işin sevdalısıyım. O benim göz ağrım. Ona vefasızlık yapamam ben. Gözümü ondan ayıramam. O bana bakıyorsa ve ben onun kapısında olduğumdan dolayı ona bakıyorsa, gözümü bir an onun kapısından ayırmam, ona karşı vefasızlık sayılır. Marziyet ilahiye bu şekilde iki eliyle sımsıkı sarılırsa ve men ya'tasim billahi fakat istemseke bil urvetil vusqa la enfisame leha vallahu semiun alim. Onun oradan kopması, herhangi bir çukura yuvarlanması, yalnız kalması, tıkanması bir yerde, yolda devrilmesi Allah'ın izni, inayeti, keremi, menni, vefası, lütfu, ihsanı, yolunda olanları hiçbir zaman yolda bırakmaması, adeti sübhanesiyle devrilmeleri, zayi olmaları söz konusu değil.